Hepsi sensin. Yazdığım şiirlerin her hecesi.
Hanımefendi, hanımefendi. İyi misiniz?
Sizin oradan bakınca iyiymişim gibi görünüyor muyum beyefendi?
İyi misin? Çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım. Kırılmış. Ya gerçekten özür dilerim.
Önemli değil.
Doktora gidelim mi?
Yok, teşekkür ederim. Gerek yok.
Merhabalar.
Merhaba.
Yardımcı olabilir miyim?
Rıza Başkomiserin odası.
Niçin görecektiniz başkomiserimi?
Neden sordunuz?
Konuşma uzasın diye.
Faydası olacağını sanmıyorum.
Bunu bilemeyiz değil mi? Ben komiser Murat. Rıza Başkomiserin yardımcısı. Bu demektir ki başkomiserime giden bütün yollar benden geçmek zorunda. Eğer
Durayım mı Demir Bey?
Tamam, yok bir şey, devam et.
Ne yapıyorsun ya?
Asi. Dikkat et kızım.
Fark etmedim ki baba. Çok hızlı geliyordu.
Zorbalık bu. Buna kısaca aşk deniyor Bahar'cığım.
Ama ne aşkı? Kölelik bu resmen.
Bana köle olan adammış gibi geldi.
Size öyle gelmesi çok normal. Çünkü siz erkekler dünyanın her yerinde bu baskıcı tavırları en normal şeymiş gibi sergileyebiliyorsunuz.
Burada baskıcı bir tavır görmüyorum. Bir erkeğin sevdiği kadını kaybetmemek için umutsuzca çabasını görüyorum.
Ya bir dakika ya, dur ya.
Bahar adam...
Tamam, bir şey yok.
Ama...
Tamam ben kapatırım, hadi gidelim.
Yalnız bu taksi benim.
Aferin. Ama ben ruhsat kimin üstüne diye sormadım. Gidelim dedim.
Yok, siz beni yanlış anladınız.
Beyefendi siz beni hiç anlamadınız. Bak ben çok geciktim, yürüyelim hadi.
Hanımefendi siz yürüyün, bu taksiye ben bineceğim.
Herhalde. Ya bineceksin ki gideceğiz. Binmeden nasıl süreceksin?
Sorun da o ya zaten. Taksiyi ben sürmeyeceğim, müşteriyim ben.
Mavi.
Bilmiyorum. Düşüyor muyuz?
Düşüyoruz. Sakin olun.
La ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düşmüyoruz dedi.
Allah'ım düşüyoruz, düşüyoruz.
Yardımcı olabilir miyim?
Ha, asılmanın tam fırsatı, damladı hemen bir tane.
Sağ ol, ben hallediyorum.
Ben yanından geçerken bavulun dağıldığını gördüm. Düşündüm.
Sağ ol dedim, ben hallediyorum. Güle güle.
Şimdi şunu şuradan direkt kapatıp bunları içine soktuk mu? Bu iş tamam.
İzni almışım, bütün kurtlarımı dökmeden hayatta dönmem. Sen de dans edeceksin. Ay! Yuh!
Sen lan insan yürüyor görmüyor musun öküz?
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. İyi misiniz?
Biz iyiyiz de biraz dikkat etseniz.
Kusura bakmayın, öyle bir anda çıkınca karşıma ben dikkat edemedim.
Çantam! Çantam! Ya!
İyi misin?
İyiyim. Kırık falan yok galiba. İyiyim.
Evet. Çok iyisin.
Ne kadar? Oğlum kara ekmeğin fiyatını gösteriyor lan.
Ne
Kafayı oğlum bu.
Hayatım, Bekletmedim değil mi? Yanlış yerde duruyorsun. Burası çalışan ablaların köşesi. Seni de onlardan biri sandılar.
Ne diyorsun ya? Kimsin sen?
Bir dakika, bir dakika. Merhaba.
Ya Allah!
Lütfen iner misin? İlk önce ben bineyim.
Bence ikimiz de aynı anda binelim. Bu yağmurda kimse beni bu taksiden indiremez.
Önce benim bindiğim beyefendiye söyler misiniz amca?
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hop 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 hop. Tamam.
Bir saniye beyefendi, hemen hallediyorum.
Siz kıpırdamayın, ben halledeyim isterseniz.
Beyefendi bu taraftan daha kolay, ben halledeceğim şimdi. Siz kolunuzu sabit tutun yeter.
Bir saniye, bir saniye. Tamam.
Ama beyefendi kopartacaksınız.
Ben halledeyim mi müsaade ederseniz?
Bir izin verirseniz, çekiştirmezseniz ben halledeceğim.
Tanıştırayım. Macit, Neriman. Neriman halamın kızı.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de.
Selim onu ikna eder.
Ne oldu? Aşağı mı inmek istiyorsun? İnemiyor musun yoksa? <laughs> Geç hadi geç.
Ne oluyor burada ya?
Sen kimsin ya?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Bıraksanıza çocuğu.
Kızım. Gider misin hadi?
Oğlum sen psikopat mısın ya? Öldüreceksiniz çocuğu. Ne yapıyorsunuz?
Ya kızım gitsene hadi işine.
Maşallahım var bunun.
Neyin?
Haluk abinin oğlunun.
Şşt, duyacaklar.
İzmirliymişsiniz galiba.
Evet.
Çalışıyor musunuz?
Sen kimsin? İyi de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Sen mi kurtaracaksın?
Yardım lazım mı?
Bana bak. Yaklaşma sakın. Vallahi beyninin köküne indiririm demedi deme.
Hayırdır levye falan? Manyak mısın sen?
Ben mi manyağım? Ben manyaksam sen süper manyaksın be. Arabaların altına girip kızları dikizleyen ben değilim, sensin.
Pardon. Siz şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Paramı bulayım.
White mocha alabilir miyim bir tane? Orta boy.
Allah Allah.
Emre beyefendininkini de buradan alsana.
Tabii.
Daha önceden başıma gelmişliği var. Oradan biliyorum. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ya istemiyorum o kadını teknemde. Yok başka hoca bulsun. Abi kadın da hormon tavan yapmış. Rüyasına giren aksakallı dede bile halleniyor. Sen bana idare et diyorsun. Yok abi hadi kapatıyorum.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Oo. Damat bey ileri derece miyop herhalde.
Hayır da senin beynin off galiba. Anaokul terk misin sen?
Yalnız bekleme yapma istersen.
Aa. Aa.
Bilemezdim. Her şey o gece başladı.
Sen ne yaptığını sanıyorsun lan?
Doğru konuş be. Allah Allah. Tipe bak. Ayağa da kalkmışsın işte. Bir şeyin yok. Hadi geçmiş olsun.
Ne diyorsun lan sen? Ulan ben seni gebertirim lan!
Bir kız neden yanında levye taşır? Allah'ım.
Sakın kıpırdama! Sakın kıpırdama! Anne. Kızım korkma. Polisi çağırdım, hemen gelir.
Kimsiniz siz?
Sakın yaklaşma, yemin ederim öldürürüm.
Şu bıçağı bırakır mısın elinden?
Sakın kıpırdama.
Beyefendi ne oluyor burada?
Ne olacak? 2 kuruşluk CD için emek çalıyor, hırsızlık yapıyor.
Çalmadım diyorum ya be. Anlamıyor musun?
Çalmadım diyor.
Siz bilmezsiniz. Şimdiki çocukların hepsi aynı.
Bilirim beyefendi, işim çocuklarla. Ben öğretmenim.
O zaman birazdan beni affet abi, ben öğrenciyim, param yok diye yalvaracağını da bilirsiniz.
Öğrenci falan değilim ben. Resmen iftira atıyorsun. Ayrıca polis gelse kaç yazar? Çalmadım diyorum işte. Ayıp be. Ayıp.
Ne o kızlar? Hiç konuşmuyorsunuz. Bir problem mi var?
Biz iyiyiz böyle koçum. Siz takılın.
Vay. Koçum. Eyvallah. Ağır abla şekilleri diyorsun. <laughs> Güzel. Severim delikanlı kızları. Çek bir fırt birader.
Ömer.
Ne biçim konuşuyorsunuz, ayıp değil mi? Benim nişanlım hakkında böyle konuşamazsınız.
Beyefendi biraz sakin olur musunuz? Burada ifade veriyorum.
Bilip bilmeden iftira atma, sakin makin olamam.
İftira mı? Ne iftirası?
Ya dur! Bak bir şey söyleyeyim mi? Senin dünyanda böyle insanlar birbirine iftira atıyor olabilir ama Sibel öyle bir kız değil. Kimseye laf ettirmem.
Ben de kendime aileme laf ettirmem. Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Ya dur be!
Fazla akbili olan var mı?
Pardon ama parayla değil mi?
Ben yardımcı olayım.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Önemli değil. Şöyle vereyim. Ha. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun burada?
Merhaba. Ben Ali'nin evini soracaktım. Misafiri sayılırım da.
Hoş geldiniz. Merhaba. Ne alırsınız, menüye bakabildiniz mi?
Defne, sevgilim sen bugün çalışıyor muydun ya?
Ha?
Çok özür dilerim aşkım, ben anlarsın ya işte sadece yemek.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sinirlendim galiba ben.
Sen sevgilinle burada karşılaşacağımı bilmiyordum. Yaptığım hayvanlık affedilir gibi Bir saniye aşkım.
Ama bir dakika.
Önce ben durdurdum.
Sen nereden çıktın ya? Ben bir saattir taksi bekliyorum.
Lütfen önce ben bineceğim. Okula geç kaldım.
Ben de toplantıma geç kaldım. Hey! Hey! Ya beğendin mi yaptığını?
Bana mı söylüyorsun?
Evet.
Her şeyden önce ben bir bayanım. Biraz centilmen ol.
İşinize geldiğinde eşitiz, gelmediğinde ben bayan.
Abi dur. Abi dur. Seni yakaladığım o kadar iyi oldu ki. Abi bu çatı akıyor.
Çok affedersiniz. Önce bizim evin meseleleri bir hallolsun da.
Ha ben evde şemsiyeyle gezerim o zaman hanımefendi. Gerçekten çok düşüncelisiniz.
Kusura bakmayın da Adnan Bey buraya benim için geldi.
Hanımefendi bir tek kiralarken gelir zaten. Alınmaca gücenmece yok abi. Yahu bir durun.
Merhaba.
Merhaba.
Bizim mahallede bir adet vardır. Biri taşındı mı herkes yardım eder. İmece usulü işleri hemencik bitiririz.
Kalk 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 kalk. Al çikolatayı, çiçeğe gidiyoruz. Kalk. Kalk be. Kalk al şu çiçeği. Çikolatayı falan al.
Baba.
Ha.
Ayıptır ya. Gelmişken isteyelim şu kızı.
Yok yok bırak ya bırak ya. Bırak ya ben sana daha güzelini alırım. Kalk.
Baba.
Kalk.
Bu kız çok güzel.
Ulan anan da güzeldi. Ne oldu bak kalk.
Merhaba. Mira ben.
Öyle mi?
Sultan Süleyman.
Oraya basma.
Ha? Ha? Ha?
Merhaba, hoş geldin. Ayakta kaldın, otursana.
Ay.
Levent.
Yanlış oldu galiba. Poyraz ben.
Çok komik bir espri ama ben bugün buna gülemeyecek kadar sıkkınım.
<clears throat> Hanımefendi ben şu an çalışmıyorum. Siz başka bir araç bulursanız eğer.
Evet, sevgili kaleliler. İşte güzeller güzeli eşim Nefes.
Kolay gelsin.
Kader yeter ki kararını vermiş olsun. Hayat sizi selde bir kum tanesi gibi sürükler. Sen tesadüf sanırsın. Hayatın zamanı durur, aşkın zamanı başlar.
Keserim lan seni. Kimsin? Keserim lan seni. Bırak lan beni. Bırak. Bırak lan beni. Bırak lan beni. Bırakın lan. Bırakın lan beni.
Yaralandınız. Buna hemen bakılması lazım.
Yo, önemli değil.
Olur mu öyle şey? Dikiş atılması lazım. Buyurun.
Yıldız. İyi misin?
İyiyim. Siz olmasaydınız. Siz olmasaydınız böyle bir şey hiç yaşamayacaktık zaten. Sen de sus abla. Teşekküre lüzum yok.
Sokaklar tekinsiz ben. Eşlik edeyim evinize kadar.
Eve gitmiyoruz biz, karakola gidiyoruz. Yürü.
Gidemezsiniz küçük hanım. Sokağa çıkma yasağı var, evinize dönün.
Kimsin sen be? Ne işin var kapının önünde bavulunla filan?
Zeyno.
Ne Zeyno'su kızım, konuşsana.
Memoli.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Onu ilk gördüğümde, hapisten yeni çıkmışım onu ilk gördüğümde. Pantolonum yırtık. Arkamı dönmüyorum görmesin diye. Her gece yatarken onu düşünüyorum. Ulan diyorum Tevfik, böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor. Eriyorum lan.